Selam arkadaşlar. Elimizdeki hurda atıl vaziyette olan parçalardan bir dijital test aleti yaptık. Tabi ne kadar başarılı olduk deneyeceğiz. Önce bir voltajımızı verelim. Ee, açma kapama tuşu var. Açtık. Enerji geldi. Dijitalimiz normal aracımızdaki gibi çalışmaya başladı. Günlük kilometre ile normal kilometrenin geçişi araçtaki gibi. Ee, şu şekilde bastığımız zaman yine araçtaki gibi testi. Ondan sonra e, ikaz lambalarını test etmek için düğmeye basıyoruz, buradaki düğmeye. İkaz lambaların hepsinin çalıştığını görebiliyoruz. Buradan tekrar ışığı açalım. Bu şekilde küçük bir parçadan oluşuyor. Yani tamamen atıl malzemeler. E, hararetli benzinimizde e, şuna onu ilerleyen zamanlarda yine tekrar hani kademe kademe tuşlar elimize geçtikçe kademe kademe hangi e, hararetin benzinin değerlerini ayarlayacağız. Buna basıp da kapatıp açtığımız zaman benzin ve hararetimiz full çalışıyor. Tek bir çalışmayan aksamımız var şu an için, sadece e, kilometre sayacıyla e, devir saatini çalıştıramadık. Onun kabloları da burada hazır vaziyette. Belki hazır vaziyette. İlerleyen zamanlarda bunlar için de bir işlem yapmayı düşünüyoruz. Ama çok da lazım olan bir şey değil bana göre. E, şu andaki bu sistem e, bizim işimizi görecek vaziyette. En azından bununla e, evde, yani arabada, her yerde bir adaptör vasıtasıyla evde deneyebilirsiniz. Arabada her yerde deneyebilirsiniz.
Selam.